Ali Karahasanoğlu. Duyun da inanmayın. Demirtaş PKK'yı kınamış. Birçok internet sitesi, hatta bazı televizyonlar haberi şöyle verdiler. Demirtaş PKK'yı kınadı. Ben de merak ettim. Meral ablaya haksızlık mı yaptık yoksa? Selahattin Demirtaş'ta değişiklikler var da biz mi atladık dedim kendi kendime. Haber Selahattin Demirtaş'ın Twitter hesabından yapılmış. Habere girişi yorumlama kısmına atlayıp hemen mesajın kendisine baktım. Meral Akşener'in toz kondurmadığı, Ahmet Davutoğlu'nun, Ali Babacan'ın, Temel Karamollaoğlu'nun serbest bırakılmalı canım dedikleri, CHP'nin ise ittifakımız çakılmasın diyerek pencereden gelişmeleri izlediği Selahattin Demirtaş özelinde dünkü paylaşım şöyle. PKK'nın elindeki 13 insanımızın katledilmiş olmasını açıkça kınıyorum. Öyle bir algı oluşturulmuş ki, öyle profesyonelce kurgulanmış ki, okuyan PKK karşıtı ise sanıyor ki PKK kınanmış. Okuyan PKK sempatizanı ise açıkça görüyor ki PKK kınanmamış, kınama ortaya servis edilmiş. PKK'nın elindeki denilmiş, PKK'nın katlettiği denilmemiş. Hani PKK'nın kaçırdığını da inkar edecekler ama PKK öyle kötü bir örgüt değildir. Adam falan kaçırmaz. Onlar hayır kurumlarından öte sivil toplum kuruluşlarıdır. 13 kişiyi devlet kaçırmış. Irak'ın kervan geçmez dağlarına bırakmış. Orada yaşayan PKK'lılar da bu 13 kişinin elinden tutmuş, ekmeklerini paylaşmışlar. Yanlış anlamayın yani diyecekler ama şimdilik utanıyorlar. PKK'nın elindeki diye başlayıp cümlenin sonuna da açıkça kelimesini yerleştirerek sanki PKK kınanıyormuş gibi bilinçaltına hitap edip bir yandan da PKK'lılara iyi okuyun cümlemi, ben sizi kınamıyorum diyor. Böyle riyakar bunlar. ABD'nin haydutları bile gösterilen belgeler karşısında evet bunlar yakın mesafeden tek el ateş edilerek öldürülmüş insanlar dediler. Doğruysa şeklindeki ilk açıklamalarını düzelttiler. Ama Selahattin Demirtaş algıya devam ediyor. Aynen diğer HDP'liler gibi. İktidara 5 soru diyen CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gibi. PKK 13 insanı kaçırmış mı? Kaçırmış. Sadece kaçırması bile artık o canlardan PKK'nın sorumlu olmasını gerektirir mi? Gerektirir. Dağın tepesindeki mağarada teslim olun diye bir çağrı sonrasında yapılan bombalamada dahi ölmüş olsalardı, yine bunun sorumluluğu PKK'ya ait miydi? Evet aitti. Kaldı ki öyle de olmamış. Bombalamada değil, içerideki PKK'lıların tek el ateşleriyle öldürülmüş. 13 kişi. Böyle bir vahşete karşı amasız mamasız bir kınama beklerken Hüda Kaya ile başladık. Faruk Gergerlioğlu'yla devam ettik. 13 kişiyi sanki PKK'lılar öldürmemiş gibi oluşturulmak istenilen algıyı şimdi Selahattin Demirtaş'ta devam ettiriyoruz. Duydunuz mu? Milliyetçi geçinen İYİ Partililer. Duydunuz mu Türk Silahlı Kuvvetleri'ni suçlamaya kalkışan CHP'liler?
Demirtaş'ın açıklamasını sürdürelim. Belki sonraki ifadelerinden daha net bir kanaate ulaşırız. Diplomatik yollar yerine siyasi şov amaçlı operasyon sonucunda ortaya çıkan trajedinin sorumluluğunu HDP'ye ve muhalefete yüklemek de aymazlıktır. Halka hesap vermesi gereken iktidardır. Aman Allah'ım, karşımızda şehirlerde bombalar patlatan, canlı bombalarla karakollara girip asker polis demeden insanlarımızı katleden bir örgüt var. Eşinin yanında subayı şehit eden, patlattığı bombalarla subay eşini, bir yaşındaki bebeği katleden bir terör örgütü var. AK Parti ilçe teşkilatı mensuplarına, muhtarlara gözdağı vermek için onları elektrik direklerine asarak öldüren bir vahşi örgüt var. O örgütün elindeyken ölen 13 insanımızla ilgili paylaşım yapılırken PKK'nın adam kaçırmasına, PKK'nın 13 kişiyi kafasına kurşun sıkarak öldürmesine tek kelimeyle kınama yapılmıyorken, öldürülmüş olmaları fail belirtmeden kınanırken diplomatik yollardan bahsediyor. Utanmaza bakın, ahlaksıza bakın, namussuz adama bakın. PKK askeri kaçıracak, devlet diplomatik yollar arayacak. Sanki karşısında bir devlet var. Terör örgütü değil. Karşımızdaki bir hukuki yapı sanki. Vicdansızlığa bakın. Çarpıtmaya bakın. Hani dese ki insani ilişkileri devreye sokarak, iyi ilişkileri devreye sokarak bir girişim yapılmış mıdır soruyorum. Bir derece anlarım. Ama denilen şey ne? Diplomatik yollar takip edilmediği için 13 kişi öldü. Vay hain vay. Terör örgütü 5 yıl o insanları elinden tutsun, senin partinin üst yöneticisi birkaç ay misafir edip bırakacaklar desin, Kobani'de insanlar ölüyor. Türk Silahlı Kuvvetleri yardıma koşsun diye sen ortalığı velveleye ver, insanları sokağa çıkmaya tahrik et. Sokağa çıkan insanlar 52 kişiyi öldürsün, yeri gelsin PKK'lılara terörist diyeceğine gerilla diyerek övgüde bulunmaya kalk. Buna rağmen bu devlet senin aldattığın insanların oylarına saygı gösterip seni Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kabul etsin. Ama yine sen PKK'ya bir çağrı yapıp da 13 kişiyi bırakın deme. PKK'lılar kendileri için sona yaklaşıldığını anladıkları an o 13 insanı öldürsün. Bu sefer de sen sahneye çık, diplomatik yollardan bahset. Yetinme, PKK'lı teröristlere yönelik operasyonu siyasi şov olarak nitelendir. Öyle mi Selahattin Demirtaş? PKK adam kaçırsın, PKK asker şehit etsin ama devlet PKK'lılara operasyon düzenleyince bu siyasi şov olsun, öyle mi? PKK 13 kişiyi öldürsün, cinayetleri PKK'nın işlediği belgeleriyle ortaya konsun. Buna rağmen HDP milletvekilleri Hüda Kaya ve Faruk Gergerlioğlu Türk Silahlı Kuvvetleri bombalama yaptı. Ölümler bu yüzden imalarında bulunsun. Sonra da karşımıza barış elçisi gibi çıkartılan, saz çalarak bize sanatçı gibi tanıtılan Demirtaş kalksın, HDP'ye ve muhalefete yüklemek aymazlıktır desin. Adeta CHP ile yaptıkları ittifakı itiraf edip muhalefetin avukatlığına da soyunsun.
İYİ Partililer, çıkın bu sözlere bir cevap verin. Demirtaş, senin savunmana bizim ihtiyacımız yok deyin. Diplomatik yol tanımı bir terör örgütüyle geliştirilecek bir metot değildir deyin. Diyemiyorsanız ittifakın kirli ilişkileri içinde korkup, sinip, suskun kalıyorsanız sandıkta seçmenin size bunların tümünün hesabını soracağını bilin.